Ve ballarım bu sizlerle beraber otelde kalacağız. Çok çok merak ediyorum. Otel nasıl ve güzel mi? O zaman hemen geçelim. Ay bu otelde ne ya? Bir saattir dans ediyorum. Böyle giyindim biraz. Hemen o... Merhaba hanımefendi. Ee, bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Ee, bu arada size bir şey söyleyeceğim de odam neresi? Bakın bir tane hoca seçin, Allah Allah. Her şey bana soruyorsun. Ay seçelim. Ay bu oda... Aa, burası güzel. Burayı inceleyeyim. Burası güzel biraz. Bu oda çok tatlı. Ama burası herhalde biraz çift. Böyle çift. Ha, ben erkek gibi burası ya. Burada böyle yeşilimsi tarzlı böyle bir oda var. Hem burası tuvaleti de var. Ha, doğru hepsi oda. Ama en yakını hem şey en güzel bence bu. Ben bu odayı seçiyorum. Bence şu oda süslü de ya. Bu oda daha mı iyi? Ay. Ama ben bu oda biraz sade. Bence de bu. Bu oda bu oda. Tamam seçtim burası. Hanımefendi ben gerçek sesimle konuşuyorum. Cidden. Yani çok... Neredesin? Ha hanımefendi oturun şuraya. Siz burada çalışıyorsunuz. Hizmetçi misiniz? Ay ben gidiyorum işten. Ay. Gitti ya kadın. Evet tek kaldık. Neyse. Ay şuradan eşyalarımı koyayım. Üstümü değiştireyim. Ay hazırım. Çok güzel. Saçımı da yapayım. Ay bu odada koymamışlar. Odamı değiştireyim. Ne yapayım? Ne odada olacağız? Kızlar için herhalde. Evet ya. Yanlış kadın. Şeytan gibi neyse. Bakın çok güzel olacağım. Ben yüzde yüz. Ay çok güzel oldu saçlarım falan. Kulaklığım da çok güzel. Hello Kitty'li de. Belli olmadı. Ay ben çok dışarıya çıkayım. Ay. Ya benim şurada bir telefonum var ya, alayım mı? Ay işte tabletim, telefonumu alayım. Tabletimi aldım. Şimdi AirPod'umu neydi onu alayım. Bu neyse aldım ama. Paket var zaten. Ay telefonumu da aldım. Olmazsa olmazım tabii ki de saatim yani. Ben her şey tamam. Bisikletim zaten kapıdadır. Hemen giyineyim. Çantamı alayım işte. İnşallah büyük bir çanta alayım. Ay çantamı aldım. Bu çantamı taktım ama neyse. Hadi hemen gideyim. Ay, geldim ya. Bisikletimi şurada hemen alayım. Canım bisikletim ya. Çok güzel.
Nereye gitsem ya? Otele ait havuza mı gideyim? Şu taraftan gideyim. Ama başka bir yere koymuşlar. Ama oteldekiler girebiliyor diyorlar. Yani ben girebilirim. Çünkü ben oteldenim. Oraya için otel bir şey lazım. Otelde zaten veriyorlar. Ne çabuk geldik. Ay bu köprüyü çok beğendim. Aha, şu denizin güzelliği şaka mı ya? Bu denize gideceğim ve ben. Bayağı bir büyük bir deniz. Ha. Moyamı da aldım zaten. Ben bayılıyorum bu denize. Ee, bu otelin denizini de buraya koymaları saçma ama çok güzel. Biraz uzak ama neyse. Giyin. Şuradaki soyunma odaları var ama nasıl çıkacağım? Ama ay gireyim, boş ver, gireceğiz. Ne yapalım? Ay, aa bu ne? Kutuyu mu çekeyim? Şey verdi neyse. Onlardan verdim. Çok güzel. Ay biraz korkunçmuş biraz. Elmas varmış. Burada giyineceğiz mecburi. Nerede giyineyim? Gizli bir yer bulayım. Ha. Ay burada biraz zor. Keşke şelalenin içine girebilsem. Bak o. Burası neden böyle değişik? Açılma ama girmeye çalışayım. Çok meraklı olabilirim ama yanına gireceğim. Aha girdim yemin ederim. Allah Kur'an çarpsın girdim. Burada giyinebilirim. Hem o giyiniyor. Ay burası sihirli herhalde. Neyse. Sihirler gerçek olduğunu bilmiyordum. Neyse giyineyim. Ayıp mısın? Rezil olmaktan iyidir yani. Ay oldu, nasıl ha çıktık. Ay korkunç burası ya. Delireceğim. Neyse Allah'tan. Ay. Bu, bu ne abi? Bu deniz çok tehlikeliye ben. Şurada da böyle bir şey var herhalde, sihirler gerçek. Çok korkunç. Otel hanımı da değişik ya. İnşallah kötü bir şey yoktur. Allah'ım inşallah. Şu üstündeki de ne ya? Hemen şuradaki... Yok gitmeyin, korkunç. Gezeyim bari. Böyle yüzeyim.
Ay sonunda ya biraz nefes almaya başladım. Ay, in, in, in. Aa, bu ne? Ay, bu ne? Lilis kim? Çok korkunç. Allah'ım ben bu denizden çıkacağım yemin ederim. Kur'an-ı Kerim çarpsın çıkacağım. Çok kötü burası. Abi ben buradan çıkacağım. Üf, artık burada giyineceğim çünkü. Ah ben nereden? Şurası giyineyim ya. Ay saçım değişti, bana bir şey o tarzım da değişti. Nasıl üstlerim değişiyor? Bana bir şeyler oluyor. Yakında çok çirkin olacağım. Yüzde yüz o denizler her şey. Haberlere bakayım. Şu robot konuşuyor zaten. Başka çözüm yok ki. Bakalım haberlere. Şimdi telefonumu çalalım. Evet. Karşımdaki deniz zehirlen. Az önce bir müşteri girdi. Herhalde o çirkinlenecek. Öyle bir şey var. Bu iğrenç birisi bir şey döktü onun yüzünden. Bay bay ve iyi şeyde kalın. Takipte. Ne? Böyle mi kalacağım? Ay, birazdan daha kötü olurum kesin. Yardım et. Ya. Sesim ne biçim oldu? İğrenç oldu ya abi. Bu ne biçim ses? Biraz, biraz sesim düzelmeye başladı neyse. Çok korkuyorum. Aynı olacak yakında kesin. Çok çirkinleşeceğim. Çirkinleş başlıyor. Spray. Ne oldu bana, çok çirkin oldu. Artık senin adın Leyla. Ne Leyla? Leyla mı? Sesim nasıl olacak acaba birazdan? Ne oldu ki? Sesime ne oldu? Vay, ne oldu? Vay ağlayacağım, ağlayacağım. Çok iğrenç oldum. Alay çekmek istiyorum ki yemin ederim ya. Yemin sesimin şeyle geçti ya, ben nereli oldum valla. Geçmiş gibi. Ya bu ne? Vay. Adım ya. Bu ne biçim oldu? Vay. Abi kendimi de şişimde kontrol edemiyorum valla. Bir şey küfür gibi şeyler geliyor. Arkadaşlar bu size bir şey söyleyeyim. Kanalıma abone olduğunuz kadın olsa geçemeyebilir. Ne oluyor? <laughs> Belki daha çabuk geçebilir.
Halay çekiyorum hala. Uy. Şu erkeğin güzelliğine bak Leylo. Şuradaki hemen gidelim. Leylo. Seni fırlatacağız. Adım Leylo oldu mu? Değişik oldu mu? Neyse. Uy şu güzel kıza bak. Uy. Uy. Güzelliğe bak şurada tam. Ay güzellik. Uy, çok mutluyum. Seni ayıracağım çiçek. Ben ne kadar çirkinim abi. Kendime bir bakım yapmam lazım. Ya ne yapayım? Böyle duyamam ya bir. Ay ay baba benim boş ver artık. Ay motor bile bana hiç yakışmıyor. Ay, vay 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 vay. Sesime çalışmalar, düzeltmeler yapacağım abi ya. Bu ne? Ay çok çirkinim. Kur'an kerim çarpsın çok çirkinim. Çok konuşmayayım. Ay çok ciddi valla konuşmak istiyorum. Kötü hissediyorum valla Kur'an gerçek. Ay. Kız Zeyno Zeyno kız Zeyno. Ay adım benim Leyla bile ama o gerçek adım değil ki. Leyla bile benim gerçek adım değil. Ay şu saç güzel olsun ki. Ay vay vay vay. Akşam burada herkese bakmayın. Uy bu saç ne kadar güzel. Yok yok. Kötüydü biraz. Ha. Bu saç da güzel değil. Kur'an kerim. Uy ne yapayım? Ay saç güzelmiş ama. Bak şu saç güzel oldu. Dost. Gözümde işlerimi de yaptıralım. Ay güzel olurum inşallah. Allah'ım. Bekleyeyim. Ay çok güzel oldum. Yes. Adım Kara Leyla gibi oldu. Adımı kimliğimde değişirim. Çok mutluyum. Tamam adını değiştireceğiz. Ay adımı seçeyim. Ne olsun? Adımı Elif yapayım. Tamam adın Elif. Elif. Ay, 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 ay. Neyse. Kimliğimizi geçirdiler. Şimdi sesimi değiştireyim. Ay bari sesimi düzeltin. Tamam düzeltiyoruz. Aynen güzel oldum ya. Adım Elif oldu ama neyse. Değer. Bu çirkin olmakta.
Ay son iyileştim ya. Arkadaşlar ilk hatta abone oldu. Artık kolay bile çekmek istemiyorum. Ticari tecik yapmak istiyorum. Yes go. Yes go. Abone olixko. Like atisko. Canı abuşko. Olixo. Balim olixo. Beni sevikso. Kanalımı sevikso. Takipçim olixo. Fonim olixo. İki fonim volixo. Sizi çok seviyorum. Balikolarım. Bye bye. Bye bye. Hoşçakalın. Bye bye. Arkadaşlar ve varlayım ve fanayım. O.